Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün ee, kümese geldim bir haftanın ardından. Bir haftanın ardından kümese geldim ve kümesteki değişimleri çekeyim. Aynı zamanda yeni transferler geldi. İki tane çok güzel. Böyle var ya, müthiş transferler geldi. Hatta onları göstermeyeyim. Onları birazdan göstereceğim. O da zaten şu an onlara bakıyor. Çekemiyor onları. Onun dışında yeni bir sürpriz e, gelişim olmuş. Bu bizim paçalı miniklerden biri daha ötmeye başladı. Hepsi şu an ötüyor. Bak ses de geliyor. E, kümeslerdeki durumu göstereyim önce. Suları daha var. Abi suların üstüne çıktıkları için pisletiyorlar da yemleri kalmamış. Burada da üç tane hanımefendi yumurtluyor. Yumurtlasınlar. Bize yumurta lazım zaten. Ondan sonra Hint civcivlerimiz. Hint civcivlerimiz boy atmış. Bakın. Bunlar daha da hoş bir hale gelmişler. Sultan tavuğumuz da yatıyor orada. Bunlarda su sıkıntısı yok. Su ve yem daha var. Su yarısına kadar var. Yaklaşık bir beş altı litre rahat yine suları var. Civciv olarak. Yani aslında sabah bir video çektim ama o video çok içime sinmedi ya. Biraz sıkıcı geldi çünkü ne yapıyorsunuz beyefendi? <laughs> Oğlum siz ne ara büyüdünüz böyle ya? Ne yapıyorsun? Bunlar da ötüyor bu arada. Bunlar da ötüyor. Çektim. Sen in hadi de. Hadi in hadi. Ayağın taşa geldi tabii. Neyse. Yeni aldıklarımı göstereyim bari. Sen dur şurada. Sen gelme. Bu da tüydeydi biliyorsunuz. Bakın tüyleri yavaş yavaş tamamlanmaya başladı. Gerçekten çok güzel, yakışıklı bir hayvan olma yolunda ilerliyor. Ve sürpriz bomba isimler. Gelin kaçmayın. Bakın. Böyle hoş bir Hint tavuğu. Yanında bir tane horoz. Bu da kırma herhalde. Bir kırmalık var bunda büyük ihtimalle. Bakın. Abi tavukla horoz çok güzel durmuyorlar mı? Dur kaçmayın da bir fotoğraf alayım sizden. Pişt. Tamam aldım. Bunları getirdim. Horoz aslında planda yoktu. Tavuk için gittim. Tavuğu da aldım. Yanında horozu da aldım. Dayanamadım. Benim bir horoz sevgim var. Dayanamıyorum horoz görünce.
Horozu da aldım. Yerim yok aslında. Ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Bu iki kümese civcivler, yani şu nonnikler de aslında şu Hint civcivleri. Şunlarla bu bizim diğer civcivler, bu siyah tavukları komple birleştirmeyi düşünüyorum şu iki kümese. Ya da sadece siyah tavukları bu kümesin ikisine koyabilirim birleştirip. Ayrıyetten üç veya dört bölmeli bir kümes lazım bana. İşte şu iki tane siyah tavuk koysam, on tane on tane bölsem, birine şu bizim Hint horozunu koymayacağım <laughs> oraya tabi. Hint, Hint tavukları alıyorum. Birkaç tane daha Hint tavuğu gelecek. Onlarla da konuştum. Fiyatta anlaşırsak onlar da gelecek. Onları da buraya koymayı düşünüyorum o kümeslere. Koyabilirsem koyacağım tabi. Yeni bir gelişim oldu. Şu horozumuz öttü. Öten horozumuz buydu. Merhaba beyefendi. Öter misiniz bir daha? Ötmüyorsunuz. Çok güzel. Brahmalar burada. Şu, şu siyahlar kınalı, beyaz olan da çok güzel. Cemal'lerde de bir şey var. Ben dün gece geldim. Yumurtalarımı topladım. Dedim ki yumurtaları toplayayım. Hiç bari. Yumurta toplamaya geldim. Cemaniler de böyle. Yan yanalar. Yemleri ve suları hala duruyor. Cemal'lerde şöyle bir şey fark ettim. Uyuyor mu lan? Uyumuyormuş. Bakın. Bir tane tavuk. Aa, yumurtlamış. Ha sen yumurtlamışsın. iki, dört, beş tane yumurta olmuş. Cemanilerin de yumurtası birikiyor. Dün gece biri yatıyordu bunun. Demek ki yumurtlamak için yatıyormuş. Tamam, beş tane yumurta olmuş. Bunu birazdan toplarız. Ben de gurk mu oldu acaba? Ah, gurk mu oldu acaba dedim. O yüzden toplamak istememiştim. Neyse. Gurk olmamış. Sizi çıkartmayacağım tabii. Geri yattı oraya. Herhalde başkası yumurtlayacak. Brahma böyle. Brahma'ya da bir tane tavuk arıyorum hala. Aslında onu da buldum. Ama en büyük sorunumuz yerim yok. Şu ağacın güzelliğine bak ya. Ne güzel duruyor. Şunu çekeyim şunu bir. Evet. Bu büyük ihtimalle duvar işi kalmış olabilir. Bu iki kümesin yanında bu kümes gibi ee, iki tane. Bir tane buraya. İki tane de o kısma. Toplam üç tane daha yapma ihtimalim var. Bu sene için. Şartlar onu el verdi. Bunları gösteriyor. Onu yaparsam çok daha güzel olacak. İşte cemaniler, siyah atakslar, e, civcivler ve Hintler ayrılmış olacak. Kel ve mavi yumurtlayan da alacağım. Şu an gerçekten yerim yok. Hani yerim olmadığı için de herhangi bir hayvan da alım yapamıyorum. Hani alamıyorum. Bu Hint tavuğunu almamın sebebi de kesinlikle Hint tavuğu zaten ataksların yanında kalabileceği için aldım. Horozu zaten ne yapacağım? Şu anda horozu ne yapacağım? Atsam atamam, satsam satamam çünkü çok hoşuma gitti. <laughs> Acayip hoşuma gitti. Bak onlar orada bir şey yaşıyorlar. Şarjım azalmış. Onlar orada bir bakışıyorlar. Göz kırpma yarışmasına girmişler. Bak bak sen, bak sen. Ne zaman erkek oldun da sen buna kafa tutuyorsun. Hadi. Hadi gidin. Sen de git. Dövüşmenizi istemiyorum çocuklar. Git hadi. Dövüşmeni istemiyorum. Git. Git hadi. Sonra hasta oluyorsun. Allah Allah. Vitaminli ilaç vermekten yoruluyorum sana. Git hadi. Her yerde tavuk var. Bunlar zaten birbiriyle eş. Bu hayvanlar birbiriyle eş zaten. Bu hayvan da yaşında daha genç bir hayvan. Yaşlı bir hayvan değil. Bak gene gidiyor. Bak bak. Niye gidiyorsun? Yani şimdi oraya kadar gidiyorsun. Rahatsızlık veriyorsun. Bakalım ötecek mi? Öt bakayım. Ötedi. Ötmedi. Bizim Hint horozu gidiyor. Yavaş yavaş usul usul. Çok fena bir eke bir horoz ya. Bu huyu hoşuma gidiyor. Çok bulaşmıyor. Bulaştığında tam bir pislik gibi. Darlıyor hayvanı. Umarım diğer aldığım horoz kaçar bundan. Sıkıntı yaşasınlar istemiyorum çünkü. Onlar zaten bir eşti ikisi. Gerçekten güzel hayvan ya. İki tane daha Hint tavuğu gelecek. Neyse biz lafımıza devam edelim. Sen bizi bölme. Gider misin? Şurada bir şey anlatıyoruz. Hadi. Senin kümesin içine attırma. Hadi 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 hadi. Kümesin içine atar, kapıyı kapatırım. <laughs> Yürüyüşe bak. Tamam. Erkekliğini de yaptın, git hadi. Şuraya iki, iki tane kümes. İçlerinde işte o iki kümesi de ikiye böleceğim. Uzunlamasına. Bir kısmında o büyük ihtimalle onun bir tanesine komple cemanileri koyarım. Bu iki kümes zaten ataksların ve civcivlerin olacak. Yani kısaca köy kategorisi burada olacak. Ondan sonra diğer kümesi işte bir Brahma çifti gelecek. Şu Hint horozunun bir tavuğu daha gelecek. Bir tane evde gurkum var. Bir tane bu var. Bir iki, iki tane de almayı düşünüyorum. Yani bir, üç artı bir ya da dört artı bir yapmayı düşünüyorum. Brahma de saydım. Sultan saydım. Sultan'a bir tane daha getireceğim ya. Sultan e, yer yaparsam siyah sultanla getireceğim. Ondan sonra bir tane kel, bir tane mavici ve bir tane de yeşilci gelecek. İnşallah.
Vallahi son durum böyle. Hayvanlar zaten şu an sabah erken saatte geldim. Daha bakın güneş bile daha yeniden şey, daha yeni vuruyor bizim bahçeye. Daha saat kaç ki bakayım bir. Saat daha sekiz buçukmuş. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni getirdim çifti de dur bir de güneş ışığında çekeyim de. Bakalım nasıl duracak. Bak bak bak. Ha bu gelmeyecek. Hacım sen bir gitsene ya. Git ya. Git, seni istemiyoruz biz burada. Bak bakayım. Çektik. <coughs> Bakın. Abi şunların güzelliğe bak, maşallah nasıl parlıyor ya. Bunlar zaten dediğim gibi eşti. Orada da beraber takılıyorlardı. Bir ötmedi ama ya. Şu videoda ötüşünü çekmek isterdim. Baksana renkleri bizim Hint horozuna benziyor aslında. Neyse gençler, arkadaşlar, söyleyecek şeyler, sözler bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kelime hatalarım, cümle hatalarım da daha uykulu olmamdan kaynaklanıyor. Daha hala tam uyanamadım. P maşallah. Beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomu da sevdiklerinizle paylaşırsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.